Bu videoda matematiği beş adımda nasıl fulleriz bundan bahsedeceğiz. İlk maddemizle başlayalım. Birinci maddemiz süre tutarak çalışacağız. Biliyorsunuz ki yeni nesil sorularla birlikte özellikle matematik soruları çok fazla vakit almaya başladı. Yeni nesil matematik sorularını çözmekte öğrencilerimiz fazla zorlandığı için süre olaraktan da problem yaşıyorlar. O sebeple kaynaklardan sorular çözerken evde yaptığımız denemelerde mutlaka matematik soruları için süre tutmanızı sizlere öneriyorum. İlk başta bir soruya ayırmış olduğunuz süre fazla olabilir. Ama zaman ilerledikçe göreceksiniz ki süreli çalışmak size çok fazla katkı sağlayacak. Bir matematik sorusunu çözme süreniz zamanla daha aza inecek ve sınavdaki iki dakikalık süre size yeterli gelecek. İkinci maddemiz ise en fazla kaynağı matematikten bitir arkadaşım. Neden mi? Her yıl öğrencilerin puanları şekillenirken matematik testi daha belirleyici olmakta. Bu gerçeği asla göz ardı edemeyiz. Matematik diğer branşlarla birlikte değerlendirdiğimizde resmen bir amiral gemisi durumunda. Bir matematik sorusunun değeri inanılmaz derecede yüksek arkadaşlar. O sebepledir ki bolca kaynak kitap bitirmemiz gerekir. Tabi bunları kolay, orta, zor şeklinde de sınıflandırmamız bize fayda sağlayacaktır. Direkt hemen baştan hava olsun diye zor kaynaklarla uğraşmak bize fayda yerine zarar getirecektir. Boşa zaman kaybından başka bize hiçbir etkisi olmayacaktır arkadaşlar. üç. Yanlışlarının üzerine git. En önemli maddelerden bir tanesi bu arkadaşlar. Doğruların size hiçbir faydası yok. Kaldırın atın pencereden dışarı. Sizi matematikte geliştirecek olan şey yanlışlarınız ve boşlarınız. Bunların üzerine üzerine gidin. Bu yapamadığınız soruları benim bir bilene sor adıyla isimlendirdiğim taktik gereği okuldaki öğretmenlerinize veya sınıfınızdaki başarılı arkadaşlarınıza sorup bu soruların çözümlerini mutlaka öğrenin. Ayrıca dönemimiz teknoloji dönemi. Tabii ki teknolojiyi faydasız kullanmak yerine faydalı kullanırsak bu soruların çözümlerine de teknoloji sayesinde ulaşabiliriz. Nasıl? Alacağınız kaynakların birçoğunda karekod uygulamaları vardır. Şöyle karekodunu okutaraktan video çözümlerine ulaşabilir. Buradan doğru cevapları görüp eksiklerinizi giderebilirsiniz. Ve ayrıca biliyorsunuz aplikasyonlar var, soru çözüm uygulamaları var. Bu uygulamaları telefonumuza indirip kurup yapamadığınız soruların fotoğrafını çekip o uygulamalara gönderdiğinizde size birkaç dakika sonra sorunun çözümüyle dönüş sağlanacaktır. Dördüncü maddemiz soru kalıbı öğren. Bu maddemiz de çok değerli arkadaşlar. Çünkü yeni nesil matematik sorularında arkadaşlarımız zorlanıyor diye videonun başında ifade etmiştim. İşte arkadaşlar, yeni nesil matematik sorularında zorlanmak istemiyorsanız, bu soruları rahat bir şekilde çözmeye alışmak istiyorsanız eğer mutlaka soru kalıbı öğrenmeniz gerekiyor. Peki hocam nedir bu soru kalıbı? Hemen şöyle açıklayalım. Matematikte arkadaşlar altı tane ünite var ve bu üniteler alt başlıklarla konulara ayrılmış durumdalar.
Bu konuların her birinden sınavda soru gelebilir, öyle değil mi? Bir konu belirleyelim mesela kareköklü ifadeler. Bu kareköklü ifadelerden gelebilecek soru kalıbı bellidir arkadaşlar. Test kitaplarını şöyle bir kolaçan ederseniz, incelerseniz, bol kaynak çözün demiştim ya. Bu kaynak kitaplarda göreceksiniz ki kareköklü ifadelerle ilgili belirli sayıda soru kalıbı var. Atıyorum on tane veya yirmi tane soru kalıbı var. Sen bu on tane yirmi tane soru kalıbını artık soruları bol bol çözerek kendine alıştırırsan artık bu soru kalıbının dışında bir soru sana sorulamayacağı için, sadece sorunun senaryosu değiştirileceği için arkadaşlar bu soruyu gördüğünde hemen şöyle bir psikolojiye gireceksin. Hmm, tamam ben bu soruyu daha önce çözmüştüm. O zaman bu soruyu çözebilirim diyeceksiniz ve hemen doğru cevaba ulaşacaksınız. Ve tabii ki beşinci maddemiz YouTube Fatih Olfaz kanalına abone ol. Yeni videolardan haberdar olmak için bildirimleri aç ve videolarımızı takip et. Peki kanalımda neler var? Rehberlik, koçluk, motivasyon, kaynak tavsiyeleri, lise tanıtımları, matematik konu anlatımları, yazılı videoları ve matematik full tekrar videoları. Tüm sınıf düzeylerinde bu matematik full tekrar videolarımız özellikle çok tuttu arkadaşlar. Yüz binlerce tıklamaya ulaşmış birçok videomuz var. Sizlerin de bu videoları izlemenizi tavsiye ederim. Ayrıca kanalımızda hep ders ders mi var? Hayır, çok eğlenceli sınıf içi matematik yarışmaları, matematik oyunları, videoları da kanalımın oynatma listesinde mevcut. Beni dinlediğin için sana çok teşekkür ediyorum genç arkadaşım. Benim kanalımda da seni görmek istiyorum. Kendine iyi bak, hoşça kal.